12 denince aklınıza sadece öğle molası geliyorsa liseden çoktan mezun olmuşsunuz demektir. Oysa 12'ler benim için gelecek demek. 12. sınıfta Türkiye'nin bugün 983.753 öğrencisi var. Peki ne yapsın 12'ler? Bazı önemli hatırlatmalarımız var. Salgın sürecinin en kaygılı öğrenci grubu 12. sınıflar. Haklılar. Bir salgının gölgesinde gelecekleri için çok önemli bir sınava hazırlanmak hiç kolay değil. Biz de bu kaygıyı onlarla birlikte yaşıyoruz. Yüz yüze eğitime başlamak için oluşan her zeminde okullarımızın kapılarını ilk önce 12'ler için açtık. Birbirimizle hep işbirliği içerisindeydik. Bu işbirlikleri için eğitimi bırakmadıkları için, pes etmedikleri için kendileriyle ne kadar gurur duysalar az. Bundan gerçekten emin olsunlar. 12. sınıfların aktif olarak kullandıkları ve onlar için özel olarak hazırlanmış EBA Akademik Destek kısa adıyla ADES uygulamasını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yapay zeka destekli bu uygulama bir 12. sınıf öğrencisinin önce hedefini belirliyor. Sonra hedefine ulaşması için ona bir strateji belirliyor. Diyor ki ya sıfırdan konuları dinleyerek çalış, ya eksiklerini soru çözüp konu anlatımlı videolara giderek tamamla ya da ben tamamım diyorsan sadece soru çözerek ilerle. Öğrenci çalışırken sistem öğrencinin anlamadığı geçmiş konuları tespit ediyor. Anlatım videosunun tam da öğrencinin anlamadığı yerdeki parçasına geri gönderiyor ve eksik konu bırakmadan öğrencinin yolculuğunu tamamlamasını sağlıyor. Akademik desteği hala kullanmayan bir 12. sınıf öğrencisi varsa hemen tanışmasını öneriyorum. Bugün bir 12. sınıf öğrencisi dersi veya takıldığı bir konuyu 1. Canlı dersle kendi öğretmeninden, 2. Destekleme ve yetiştirme kurslarıyla yüz yüze kurs öğretmeninden, 3. TRT EBA Lise kanalında ekrandaki öğretmeninden, 4. Hafta sonu soru çözümü yapan öğretmenlerinden, 5. Akademik destek yazılımı ADES ile EBA üzerinden, 6. Hafta içi YKS kampı ile interaktif olarak branş öğretmenlerinden olmak üzere 6 farklı alternatiften dinleyebilirler. YKS hazırlık platformu üzerinden interaktif soru çözümleri ve konu anlatımları devam ediyor. 9 dersten 27 öğretmenimiz Ortaöğretim Genel Müdürlüğü YouTube kanalı aracılığıyla öğrencilerle buluşuyor. Yine aynı şekilde Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Materyal Soru Bankası adlı mobil uygulama üzerinde 3500 soru içeriğine ulaşabiliyorlar. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Materyal Platformu kendilerine ayrıca deneme sınavları da sunuyor. Sınava hazırlıkla ilgili lütfen bunların Hepsinden faydalansınlar. Hepsini de deneyimlesinler. Her şeyden önemlisi salgının biteceğine, hayatın normale döneceğine emin olsunlar. Bazen bu durumla baş etmekte ve salgının psikolojik etkilerini yönetmekte zorlanabilirler. Bu çok olağan bir durum. Psikolojik açıdan bir ihtiyaç hissettikleri anda lütfen 444 0 632'yi arasınlar. Uzmanlarımız kendilerine destek olmak için 24 saat telefonun ucundalar. Biz her zaman yanlarındayız. Her türlü önerilerine de açığız. Görüşlerini, isteklerini, önerilerini lisedebence@meb.gov.tr adresine gönderebilir ya da sosyal medya üzerinde lisede bence etiketiyle paylaşabilirler.